Ya aşağı geleceğiniz mi aşağıya?
Kahramanmaraş'ta evinde define arayan adamın cansız bedeni kazdığı kuyuda bulundu.
Yok, yok. Zaten çöpün oluyor falan diyor.
Dulkadiroğlu ilçesinde meydana gelen olayda yetmiş bir yaşındaki Fevzi Kuybu kendisine ait ve yalnız yaşadığı üç katlı evinde define aradı. Farklı zamanlarda eve gelip giden yaşlı adam kazdığı toprağı evin girişiyle odalarına yığdı.
Evet arkadaşlar şurada dursun. Bu taraf kimse almasın.
Şerit vardı bu nerede?
Kendisinden haber alamayan yakınları evin kapısını kırarak içeri girdi. Yaşlı adamı on metrelik kuyuda hareketsiz halde buldu. Olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık görevlileri sevk edildi. Yaşlı adamın cansız bedeni merdiven ve halat yardımıyla iki saatlik çalışmayla çıkarıldı. Cenaze otopsi için Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi morguna kaldırılırken kesin ölüm nedeni otopsiden sonra öğrenilecek. Defin için kazılan ev güvenlik nedeniyle mühürlendi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.